Live'da şu anda. Hı, tamam. Çok mu gecikme var? Ben neden ilerliyorum? Hı. Biraz izleyici toplansın da bari. Ona göre gideyim. Of. Bakalım bir atacak mı? Tüh, olmadı. Spawn bir. Ama ayıp, niye kimse gelmiyor? Bunun şeyini değiştirdim. Nasıl ya?
Direkt böyle girelim ya. O nasıl hızlı kanka. Ha. Bir kişi gelmiş, hoş geldin kanka. Ne yapsam ya, canım sıkılıyor bak. Biraz fazla kişi olsaydı keşke. Ne yapacağımı bulurdum. Kaç FPS, ben niye bu kadar düşük alıyorum? O yüzden yok. Hangisiydi o ya? Bak ismini unuttum. Delireceğim bak şimdi.
Sıfır izleyici mi? Ah be abi, sıfır izleyici de olmaz. Basalım. Shop. Ha, niye ipeksi basmıyoruz? Onu anlamıyorum bak. Abi nick ne? Nick'e bakalım bir. Yazıyorum bak. Yeni gördüm canım benim, yazdım bak. Basem arasam ne yapsam ya. Al şunu içsin. Bak oyun nick'imi yazıyorum. Koordinatlar da çok kötü ya. Bası çıkmaz ki burada. Neyse biraz ilerleyelim. Açayım. Settings. At TP.
Şunu koyayım da para boşa gitmesin. Açık olması lazım, değil mi? Evet, açık. Kalite çok mu düşük? Bekle. Bakalım kaliteye. Oğlum, kanka kalite 720 gözüküyor bende. Efendim? Abi DC ses gel. Gelelim birazdan, bekle.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Arkadaşlar sana bir şey hazırlamıştık. Küçük. Base gibi bir şey. Bir de yanlışlıkla ben sana TP oldum.
Okey. Sen git, ben sana TP atayım.
<laughs> Emir ismin neydi senin oyunda?
Bekle.
TP hero atsın bana direkt, açayım onu.
Selamünaleyküm.
TP.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir dakikaya geliyorum.
Kanka ben başlayacağım. Siz hiç Kristal PvP bilmiyorsunuz değil mi?
Dur yankı yap öbürünün.
At bana TP cepte.
Benim Discord'da bir şey oldu lan. Heh. Kanka Donut smp kolay mı ya?
Geldim. Donut smp az bir şey kolay.
Aa gökyüzü base'i var.
Kristal PvP hiç bilmiyorum ama. Sıfır.
Vallahi ben de bilmiyorum.
E kanka nasıl oynuyoruz o zaman?
Ben para kasıyorum ya. Eğlencesine oynuyorum. Sadece bu kristali öylesine belki fight falan çıkar diye.
E, base mi raid'de mi oynuyorsunuz genelde?
Ya ben basit diyorum, bir de AFK atıyorum SP varken.
Aynen. Adamın koskoca farmı var.
Çıkıyor mu kanka base?
Base bana iki kere çıktı ya. Daha çok çıkmadı.
Bende de.
Güzel miydi?
Evet.
Kanka ben de başlayacağım da hiç oynamadım ya. Takım arkadaşı lazım. Oyunu bilen.
Valla ben şu an tek bir tane arkadaşım oğlumla oynuyorum. Bir de Alpaylarla falan oynuyorum. Diğer türlü ben full AFK atıyorum SP'de.
Ha. <laughs>
Bak mesela daha yeni AFK attım, 80 milyon geldi oradan.
E çok iyi o zaman kanka.
Rahatlığa bak.
Para kolay kazanılıyor gibi.
Yok, bende 600 skeletonu.
Emir ismi neydi oyunda?
Ha.
Parametre.
Bana TP hero attın, ben de kabul edeyim.
Tamam.
Ben başlayacaktım da Kristal PvP bilmiyorum ya dedim millet tokatlar beni kesin.
Attım sana ben bana. PP atmazsa sorun yok ki. Ben attım, kaybediyorum baya. Atmaz oldum.
Aynen öyle.
Ya gerek yok Kristal PP'ye.
Hmm.
E, PvP gerektiğinde ne yapacaksın? <laughs>
Ne yapacaksın da şey gerekmesi için?
Gerekmez ki.
Biriyle bahse girersen o farklı.
Aynen öyle.
Kaç çekiyorsun şu an?
18 bin.
Bir de bunda şey varmış galiba. Farklı farklı sunucular varmış 18 bin içinde.
Aynen, dünya olarak farklı farklı.
İsim neydi abi? Dans.
Sen Baran mı senin?
Attım. Evet.
Tamam.
Ben varım.
Abi.
Hı.
Okuyorsun değil mi abi?
Ya bak beni atayım hadi.
W.
Çekil önümden. Bir sonraki.
Hile mi açıyorsunuz kanka?
Baran Ekin'i okuyayım ben. Bende hile var.
Var mı?
Aynen.
Hı.
Aha, 2,5 milyon attı.
E, Beysar atmıyorsun o zaman.
Ben 1 milyon falan bekliyordum. Teşekkürler bu arada.
Bir şey değil ya.
Baksana biz de şey kırıyorduk. Ametist kaza kaza 7,5 milyon kastım 2 günde ben. Bu da 10 dakika, oyun 10 dakika önce başladı.
Oha.
Bu da set verdim.
Bir an ben şey sandım acaba ende mi çekildim?
<laughs> Yok yok ya. Evet.
Öyle oluyor yapacak şey.
10 dakika önce başladı bu arkadaş.
Hı, evet.
Set verdim işte, koruma birli. Kazma falan. E, kasılıyoruz onunla.
İyi bu arada. O değil kanka.
Şu anlık base'im yok. Base yapacağım. 10 milyonum var. Bugün bir 12,5 milyon falan yaparım. Kapatırım.
En iyisini yapıyorsun ama amatist kazma varsa süresi bitmeden sat. Kasıldıktan sonra.
Yok yok, ben verimlilik 4 kırılmaz güç kazmalarla kasıyorum genelde ametist'i.
Ha. Amatist eskiden güzel para getiriyordu, hala da getiriyor. Şunları bak,
510 dün 550 idi, piyasası düşmüş 40.
iyi. Bunları şey yaparsan İpekçiyle kırarsan 5K tanesi.
Şeyle, aynen.
E o kadar. Onlar çok pahalı oluyor ya kazmalar. Ben de param yetmediği için onu almıyorum.
Doğru. Bir şey isteğiniz var mı, kaçayım ben?
Canın sağlığı abi. Farm yapacağız. Şu arkadaş da gelirse Baran'la.
Okey.
Emir işte.
Vallahi farm videoları çekmeyi düşünüyorum yapmayı. Güzel kazandı.
Pink Petal mı?
Pink Petal'da bak. Pink Petal güzel kazandırıyor ama Pink Petal biyomuna gittiğin için basen çok kolay patlar.
Nasıl yani?
Pink Petal biyomunda yapıyorsun farmı.
Yok orada yapmazsın ya, taşırsın.
Başka biyomda çıkmıyor ki.
Bu dünyalar nasıl oluyor?
Ya RTP şeklinde oluyor dünyalar.
Her hepsi her mesela ev yapıyor ya, hepsi aynı şeyde değil mi mesela normal eski düz dünyada?
Yok yani.
Yok. Tek bir sunucuda ama farklı farklı dünyalar. Benim bildiğim o yönde.
E o nasıl oluyor o zaman?
Sen şey
Onu hiç bilmiyorum.
düpe yapan sen miydin?
Ben dupe yapmıyorum.
Ben Chicken Hops'a yaptıydım ya.
Ha.
YouTube'da bir tane video görmüştüm.
Ne diyorsun? Kanka biz
Selam söylüyorlar binlere.
Yo, biz hiç video çekmedik ya. Biz sadece yapıp çıktık.
Dupe az çok güzel ya ama Donut'ta yapmam ben.
Donut da yapılır mı ki acaba? Piklemişlerdir muhtemelen.
Kabul, kabul etsene Gökay.
Ben son oyuncuda yapıyordum.
Efendim?
Kabul etsene.
Neyi? Oğlum yanındayım lan, yanında.
Ha, görmedim ben.
Şey diyeyim ben. Ya, bekle ben seni görüyorum. İsmin gözüküyor da sen bende gözükmüyorsun.
Burada muhtemelen dupe yaptığın anda adminler başına çöker ya.
Dur.
Çete şey gidiyor ya, mesaj gidiyor ya plugin'de.
Aynen.
Ha, çökerler ya.
Buralar lootlanmış mıdır ya?
Yok şu an değil. Gel sen Mehmet mağarasında kal istersen, ben bulurum yenisini. Ama pingim çıkıyor.
Tamam.
W Donut.
Bana iskelet SP lazım.
Kaç tane?
Vallahi kaç tane olsa 70 emlik alacağım.
Sen base mi arıyorsun şu anda?
Ha, bizde yok.
Ne?
Yayında. Base mi arıyorsun?
E öyle etrafta geziyorum ya. Alpay yayın açtı ama çok sıkılıyor. Bir şey bulamayınca da.
Hı. Ben de ping çıktı hatta.
Pink çıkıyor ya.
Kanka acayip oynayasım var da ben de mi hile oynasam acaba başlarken?
Ben hile kullanmıyorum.
Otodem falan açma da ban yiyorsun direkt anında. Ben açtım denedim.
Chicken SMP'de kasılmak çok kolay ya.
Ya çıkında çok var bir de çok like'lı ya.
Evet. Sürekli restart atılıyor.
Hı. Onu geçtim gittim bir kere end portalı buldum. Açayım dedim, end portalı sonucu çöküyordu.
Ha, bam diye ses geldi. O sen miydin?
Olabilir. <laughs> Ya şeyi mantığını sevmiyorum ben. End her hafta sıfırlanıyor.
O mantık çok kötü.
Bir dakika. Pingim var aynen. Bir dakika pardon.
Aa, ben
Dur bir kere daha vuracağım. Dur. Tamam pingim dur düzeldi.
ben birisi geldi arkamdan vuruyor sandım var ya, çok korktum.
<laughs> Al bunu da al. Bir stack attım.
Eyvallah.
Bakak base var mı buranın altında? Oğlum bu şeyi de kırsana tam. Ama siz tam kır burayı.
Kanka hile olan sen ekran açsana bakayım.
40
Sen hile şey mi kullanıyorsun?
Meteor.
Şimdi, ha, meteor mu kullanıyorsun?
Hı hı.
Açsana ekranı, çok merak ettim.
Kanka açarım da crash report verir. Dur senin için açayım.
Hilen varsa direkt base arasana sen böyle kasılmaya uğraşacağına.
Bası bulamıyorsun ki kolay kolay.
İşte garanti değil yani.
Chicken, Chicken SMP'de yeryüzünden bile buluyorsun hile kasmadan.
Aynen.
Niye crash attı lan direkt sana?
Ne ki benim bilgisayar öyle ya.
Ha.
Benim bilgisayarın sorunu.
Mesela benim basaya mı gitsem?
Göstersene seni.
Senin basen çok büyük zaten.
Hı, basam var benim.
Aa, bende Bedrock da varmış lan.
Benim basam var ya. Orada toplam kaç skill var? 600 bendesi 1000 tane mi ne var? Arkadaşımla birlikte.
E, raid yemiyor mu hiç?
Bilmiyorum.
O nasıl oluyor?
Daha dün yaptım çünkü ya da 2 gün önce.
He. Sen Skeletonları farmda bırakıyor musun böyle?
Ha?
Bir de ben şey merak ediyorum. Mesela boşta bekliyorsun ya.
Evet.
Mesela chunk yenileniyor mu sürekli? Mesela Skeleton Farm 7/24 çalışıyor mu? Başında beklemezsen.
Ben de başında bekliyorum ya, benim küçük bir chunk işte.
Ha.
Zaten işe gittiğim için full AFK para geliyor.
Çok pingim var benim. Çıkarım büyük ihtimalle şimdi.
Ben büyük ihtimal yayını kapatıp film izleyecektim sözde de. Arkadaşlar açtı bana.
Sen bize base'ini göster ya.
Çok pingim var beyler, ben çıkarım.
Hı?
Senin paraya ne oldu lan?
Bir şey olmadı, kazma aldım ametist. Dört tane mi koydum?
Çok Sesim nasıl geliyor şey pingli gibi geliyor mu? Laglı gibi geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
O zaman internet aç kapı hep geleyim beyler.
Okey. Ben başlayacağım da işte sırf base raidleniyor diye başlayasım var ya.
Alışamadım bu kristal'e.
Merakımdan.
Kim bana TP attı?
Buranın sahibi var ya, ikide base maze buluyorum, ismini hatırlamıyorum şimdi.
Evet.
Alpay'dı galiba.
Alpay evet.
Kanka bu adam sürekli base buluyor ya, bir de çok güzel duruyor yani, anladın mı?
Alpay basılıyor.
Free base gibi.
Aleyküm, aleykümselam Anka.
Oh, bugün de bir yiyoruz.
Hoş geldin canım.
Mesela bu dünyadan farklı dünyaya gidiyor musun sürekli yoksa tek dünyada mı oynuyorsun? Öyle bir şey var mı yani sunucuda?
Farklı dünya. Bak mesela aynı koordinat gözükmez ki. Mesela burası 10K'ya 10K diyelim. Başka dünyaya gittim, bazen orası da 10K'ya 10K çıkar, yani değişiyor.
Yok, onu demiyorum mesela. Bu niye millet farklı sunucularda oynuyor? Mesela onun mantığı ne?
Başta zor patlasın diye.
Şimdi bir dünyadaki paran da bu dünyadaki paran eşit oluyor mu?
Oha.
Evet. Sadece dünyada farklı.
O ne ilginç bir şey öyle ya.
Değil mi?
Vallahi.
Aa, bir tık saçma, bir tık güzel.
Ben şeyden ettim mesela Avrupa, Amerika, Asya. Mesela sunucular var, anladın mı? Öyle sandım. Hani hepsi farklı giriyor.
Bak mesela hangi dünyada var burada? No, Esat. Değişik yani. Asya var. Okyanus var. Asya'ya gidelim. Niki Cano en üstte yazdım ya. Mesaj geçmişi varsa bir bak, ona göre tekrar atayım Niki.
Ben başlayacağım da işte buranın mantığını bilmiyorum. Para nasıl kasarım, nasıl ederim.
Oha, nasıl oluyor ya?
Mantı aslında çok kolay bir şey değil mi? İki hesabın varsa şöyle odun farmı diye bir şey var.
Hiç oynamadım da bilmiyorum.
Bir yandan otomatik şey yapıyor. Kırıyor. Sonra koyuyor. O mant çok güzel.
Baritone mi?
Bu nasıl bu nasıl olabilir?
Odunda.
Bir şey söyleyeceğim de.
Hı,
Chicken SMP'de yazdığım şeyler Donut SMP'ye gelmiş.
açayım. Hı, o nasıl oluyor?
Ben de bilmiyorum.
İnternet sen bayağı geciktin herhalde.
Yo, bine bin aslında da.
Ya chicken çalıntı zaten, Donut'tan çalmış adam. Biraz kendi emeğiyle oyna.
Evet. O kadar çalmış ki mesajlar buraya gelmiş artık.
<laughs> Chicken kaç çekiyor?
2000 falan.
O chicken de iyi çekiyormuş bu arada şu an. Ben oynarken 1000 falan de.
Ya ya like'lı olmasına rağmen oynuyorlarsa bir şey demiyorum yani. Ya insan biraz kendisi emek verir, artı olarak sunucu düzeltir, like. Gider VDS host satın alır düzgünce, onun her şeyini ayarlar yani, like'lı sunucuda da oynanmaz.
Direkt direkt alıp kopyalamış hani.
Normalde 2400 kişi çok da değil.
Hani 2400 kişi hiç çok değil zaten. Diyeceğim sunucuya 7 vuruyorlar diyeceğim, onu da yapmıyorlar.
Ben çok sunucuda yetkili oldum ama bu kadar laklı sunucu görmedim. Minecraft olsun, FiveM olsun.
Hayvan zaten ayrı pay to win ya.
Ben FiveM diyeyim mesela, benim arkadaşın sunucusu açacak, onu bekliyorum.
Restart atıldıktan sonra var ya, spawn'a gidiyorsun, uçuyorsun. Hani harbiden uçuyorsun yani.
Oğlum nasıl öyle biri yok ya? Bak sana demem ya, çete okuyorum da.
He?
Ben de buradayım zaten de oğlum öyle biri yok diyor.
Nasıl yok?
Oğlum seninki şu değil mi?
Yazdım ben nickimi. Bak,
Seninkini tut, kopyaladım direkt.
al bak.
Nasıl lan?
Bir de böyle dene. Ben de çete en üstüne yazmıştım. Normal I'sı I yazmışım, yine kabul olmuştu. İyi dene be.
Birdir büyük ihtimal.
Yeni hesaba geçmem lazım ya.
Bakayım statlara bakayım da ilk.
Ya ben direkt öyle şey attım.
Aynen. İyiymiş.
Ya I da oluyor da neden olmadı onu anlamadım.
Bir şey diyeceğim ya. Bambu blok için hani oto şalkırlı orada falan yaparım da ben. Şey ne? Yani kaç modül yapayım?
Ya vallahi ben bambu farmı hiç yapmadım.
İhaleye
Yani kaç modül iyi oldu? Sen bana söyle. 64, 124, 256 fark etmez bana.
Benim arkadaşım bir modül yapıyor şu an. <laughs> Yani bence bir modül yap çok ay, günde kaç milyon? 80 milyon mu? Daha fazla mı?
Burada ihaleye nasıl bakılıyor?
Ahla.
Slash ah.
Slash ah.
Ma Bedra hiç sevmiyorum biliyor musun?
Chicken'dan artık belli olmuş.
Doğru.
Bir daha ban yemeyeceğim. Ban yersem de bekleyeceğim hani. Bedrock'tan oynamak istemiyorum.
Hı hı.
Bu arada ben de dün bütün base'i taşıyacağım. Her şeyi kaldırdım şalkırlara. Ender chest'im ağzına kadar dolu.
Protection 4 1. Bak, kırılmazlık 3.
Bir mantık.
Koruma 4.
Ya, tanesine kanka yeni gelen kişi dolandırıcı. Tanesine 700K ne? Daha.
Bir şey söyleyeceğim. Bu iyi mi?
Efendim.
Bilmiyorum, öyle geldim işte.
Verimlilik 4. Kırılmazlık 3. Onarım 220K chestplate.
Bir ara ben su satıyordum ya tanesini 5K'dan.
O
Alıyorlar.
Bayağı iyi para kazandırıyordu.
mantık. Mantıklı ya.
Ya 5K'dan 100 tane satsan zaten 500 kalmıyor mu?
Yani onun gibi bir şey. Bir K'dan satsan 5'ten 500K.
Yani İşte bayağı para kazandırıyor aslında.
Şu an ilk yayın çok sıkıcı geçiyor ya.
Kanka sen hiç base mi raidlemiyor göre boş boş geziyorsun ya. Millet izlemiyor o yüzden.
Ya şöyle kanka, ben ilk yayın, ben normal yayın açan birisi değilim. Sevmiyorum arkadaş, iki arkadaşımız oladı. Bahse de ben raidleyemem. Bahse aradım kanka, 3 saat bahse çıkmadı. Umudum kalmadı ki.
Sen base mi arıyorsun, base mi raidliyorsun yani? Base mi geziyorsun yoksa base mi buluyorsun?
Kanka bak, base bulmaya çalışıyor ama şu anki koordinat full ATP zone. Base çok kolay çıkmaz.
Bir şey diyeceğim. Sen hiç pie chart'ı kullanmayı denedin mi?
O neydi lan?
Şu var ya, block entities falan gösteriyor.
Yok.
Yayın bayağı geç geliyor.
Ha, Block Entity mi? Farkındayım ya. Sen onu ayarlamaya benim 3-4 defa yayını kapadım.
Ben onu ayarlamayı biliyorum ya, göstereyim mi?
Daha sonra yaparım. Birazdan kapacağım. Film izlemek istiyorum. Oyun oynayasım yok. Normalde AFK çektim. Yorgunum.
Hmm.
Hileyle oynayan arkadaş burada mı şu an?
Benim arkadaşım yok. O gitti ya. Çıktı şu an.
Lan şöyle hileyle oynayan olsa da izlesek <laughs> ekranı açsalar.
Hileyle.
Bence yeni kapat, hileyle base bul.
Yok ya, AFK açacağım ben.
Ay pardon.